Ne deniyordu ona?
Neydi? Bakın şurada böyle ee, birkaç tane değil, on beş yirmi tane delik var.
Başla. <laughs>
Ben diyorum ki bunu böyle dökeyim.
Bekle.
Dayanamadım. Boya kurudu ama böyle biraz yapış yapış. O yüzden ayaklarıma poşet takacağım. Nasıl ama malzeme? Para vermedim buna gidip.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Çağrı.
Ben de Sarper. Biliyorsunuz biz artık.
Böyle pas gibi gözüken kahverengi koyu yerler var. Onları size de gösteririz zaten. Onların işte hafif zımparasını ve astarını atacağız.
Ne yapacağız?
Daha doğrusu astar dediğimde neydi?
İşte şey.
Ne deniyordu ona?
Neydi? Burayı keseriz.
Evet, olabilir. Neydi?
Antipas.
Antipas, antipas.
Antipas.
Antipas süreceğiz. Onun için aldık. Fırça aldık. Yanımızda iki paket bitüselfimiz var.
Bugün onları da yapıştıracağız.
Bunları da yapıştıracağız. Aradan çıksın diyoruz.
Bir de tabanımızda delikler var. Bu koltukları tutturmak için kızakların delikleri vardı.
Onlar için
Onları kapatacağız silikonla.
Dyson aldık onlar için de. Şimdilik böyle bunları yapacağız. Bundan sonra bugün işimiz bu kadar gibi.
Bu arada arabanın planını çizdik.
Evet evet planı,
Kafamızda bir şeyler oluştu. Hoşumuza gitti açıkçası.
yani neyin nereye ne kadar geleceği, kaç santim olacağı,
Elektrik tesisatı, işte duşun nereye geleceği, bunlar belli olduğu için işte su tesisatını da çekebileceğiz. Bunların yerlerini belirledikten sonra da bu hafta içi muhtemelen malzemeleri alıp
malzemeleri alıp yani su attı, elektrik attı, nereden nereye ne kadar gidecek bunları hesaplayıp bunlar için alımları gerçekleştirmek istiyoruz.
evet,
Belki güneş panellerini de alırız.
büyük ihtimalle bu hafta sonu da bunları yapacağız.
İhtimal.
İşte iç yalıtımı, yalıtımı, elektrik tesisatı, su tesisatı, ondan sonra yalıtımı, yalıtım bittikten sonra da yan lambirleri çekeceğiz.
Yal- yalıtıma geçeriz aynen. Yalıtım, yalıtımı tamamlarız diye düşünüyoruz.
Tavan lambirlerini çekeceğiz.
O lambirler için de güzel bir çözüm buldum biliyor musun? Tavan için. Yani o tavana biz çıta düşünüyorduk ya, o çıta yerine lambirde güzel bir çözüm gördüm.
Evet. Lambiri mi? İnce lambiri değil mi? Yani şimdi bizim alacaklarımız dokuzluk ya mesela yan taraf.
Hı hı.
Atıyorum beşlik yapsak mesela güzel durmaz mı?
Beşlik bulabilirsek yaptırabilir miyiz?
Yaptırırız. Bilmiyorum, bence yaptırırız. Murat'a yaptırırız.
<laughs> Hadi bakalım, Murat da bizi buradan duyuyorsa bir güzellik yapacaktır diye umuyoruz.
Yapar yapar. Şimdilik bu kadar.
Evet, şimdilik bir işimize başlayalım. Yine e, size görüntü çekeceğiz biz çekiyorken.
Evet.
Orada kayıtta mıyız ya?
<laughs>
<laughs> Kayıttaymışız ya, bir ona bakayım dedim de geçen çünkü öyle bir aksilik yaşadık. Biz kayıttayız zannediyoruz, meğer kayıttan çıkmış. Sonra da bir tatsız bir ikinci çekim oldu.
O evet, tatsız oldu.
<laughs> İlki güzeldi, eğlenceliydi ama ikincisi de bayağı tatsız oldu, hoşumuza gitmedi.
İlki güzeldi de.
Burası bu arada sanayi. Dolayısıyla hafta sonu olmasına rağmen epey araç gelip geçiyor.
Arabalar geçiyor.
Zaten şu an göreceksiniz. Gerçi göremezsiniz de buradan geçiyor. Duyarsınız. Neyse tamamdır, biz başlayalım. Yine size çekim yapacağız.
Evet, bir hızlandırılmış çekim yapacağız şimdi.
Yaparken.
E, boyarken, şeyken.
Aralara girelim ben yine.
Olur.
Aralara girelim yine.
Öyle yaparız.
<laughs> Tamam hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet Sarper, şimdi ne yapacaksın? Bize anlatabilir misin?
Şimdi yerleri temizledik. Ufak tefek paslar vardı. Onları aldık. Şimdi e, astar boyasını atacağız. Zemin bembeyaz olacak. Ondan sonra e, bitüselflerimizi yapıştıracağız. En sonunda ne oldu? Ne geliyorsa? En sonunda bu delikleri kapatacağız silikonla. Bakın şurada böyle e, birkaç tane değil, on beş yirmi tane delik var. Onları kapatacağız. Ondan sonra bugün işimiz bitecek. Hafta içi de dediğimiz gibi hazırlığımızı yapacağız. Hafta sonuna, yılbaşına denk geliyor o da. E, bayağı bir iş bitireceğiz burada.
E tamam, başla.
Evet.
Başla. <laughs>
Boya mı? Paketimizi açalım. Muhtemelen ruloyla boyayacağız hepsini bunu.
Boya ne aldın?
Boya, sentetik parlak beyaz boyamız var. İki adet. Çok güzel bir boyadır kendisi.
Aslında fazla değil mi bize bu kadar boya?
Fazla bunu böyle serpişti.
Zaten <laughs>
Bunu kovayla dökeceğim. Böyle şey, dökeceğim bunu, boyayacağım.
Zaten bu iki boyanın bize ait olmadığını söyleyebilirsin herhalde. İkinci boya kime ait?
İkinci boya
Ramazan Usta'ydı değil mi?
Ramazan Usta.
Gültekin Usta.
Hayrettin Usta.
Gültekin Usta'ya ait.
Ee ne yapıyoruz?
Boyayacağız biz bunu.
Hadi boya.
Hadi bu, ben diyorum ki bunu böyle dökeyim.
Bekle.
<laughs>
Epoksi değil mi?
Epoksi.
Yani zemin epoksisi olur mu hiç?
Zemin o epoksisi. Köşeden başlıyor.
Öyle izleyenler bilmez bunu. Nereden bilecekler zemin epoksisi?
Nereden bilecekler ya? Tamam. Buradan başlıyorum. Ufak tefek şeyler var ama.
Boyayı nasıl aldın? Daldırdın.
Of.
<laughs>
Boyayı çok güzel daldırıyorum. Aha şuradan.
Sür bakalım nasıl olacak.
Hobbitolar siz onu niye komple boyama?
Ya temiz olsun diye ya.
Ya komple temiz olsun, düz gözüksün.
Temiz zaten.
E, temiz zaten de.
Arabayı hiç görmedim oğlum. Nereden geliyorsunuz lan? Mars'ta mı yaşıyorsunuz oğlum siz?
<laughs>
He?
Evet, arabamız gerçekten temiz. Ama yine de Sarper daha temiz olsun istiyor.
Hı hı.
Sarper her gün zemin tabandaki bütün tahtaları kaldırıp altına bakacak. Ne kadar temiz.
Bakayım bakayım kirlenmiş mi ha?
Ne kadar temiz göreceğiz.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben de Sarper'e yardım edeceğim. Bakalım biraz devam edelim.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi güle güle.
Evet, şimdi yeri boyadık. İşlerimizi epey yaraladık. Tam da istediğimiz gibi oldu. Epey temiz oldu. Evet Sarper.
Evet, ufak bir şey kaldı. Onu da boyayayım dedim. Kapının kilitleri. Söktüm onları. Temiz olsun.
<laughs> Ne yaptın, boyadın orayı?
E, sileriz. Yani aslında çok boya işine girmemize gerek yoktu ama çünkü iyi bir yalıtım olacak altında. Yani ne kadar ne olabilir? İçimiz rahat olsun diye boyadık.
Ama yine de temiz olsun.
Temiz olsun, güzel oldu.
En nihayetinde tekrar tekrar sökülecek bir şey değil.
Tabii yani bir kere yapacağız, kalacak bu sonuçta.
Aynen öyle.
Ne oldu?
<laughs> Ne yaptın? Bir selfie mi yapacaksın şimdi?
Yükselti yapacağım. Dayanamadım. Boya kurudu ama böyle biraz yapış yapış. O yüzden ayaklarıma poşet takacağım.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim, poşet seni açtı ya.
Bayılırım poşete.
<laughs>
Ver abi bir poşet daha. Evet.
Evet, Sarper şimdi poşeti giyiyor. Kendisi adeta bir Serdar Ortaç şarkısı gibi.
Falçatamız burada. Evet abi. Güzel. Şu bu arkadaş buraya giriyor mu? Bu da ezicimiz. Bir selfie bundan.
<laughs>
Ezeceğiz.
Kendin mi yaptın onu?
Evet. Kestamitten.
Yapışıyor musun? Yap bakayım. E iyi, fena değil.
Bir şey olmaz ya.
İdare eder. Ben de geliyorum şimdi, bekle.
Gel gel. Gel sen de hadi. Öbür kaydediyor zaten, gel.
Tamam, geliyorum hadi.
Bu arada tavanlarımız öyle kötü gibi gözüküyor olabilir ama tamamen yapıştırılmış cam yünü.
Geç. Cam yünü.
Cam yünü değil mi?
Cam yünü yani.
Bence cam yünü ama olduğu için öyle gözüküyor. Yoksa herhangi bir pas, herhangi bir deforme yok. Bakın herkes de rahatça görebilir bunu. Bakın şurada kaldı hatta. Yapıştırdı mı Sarper?
Evet.
Bilmiyorum duyabiliyor musunuz ama şu an
Fark
<laughs> Dur bekle.
Vuruyorum.
Bakalım duyabiliyor musunuz ama Sarper şimdi ses testi yapacak. Bitüself'in yapıştığı duvarla yapıştırmadığımız duvar arasındaki ses farkı. Evet Sarper'cim.
Bu daha böyle gümbür gümbür geliyor.
Değil mi? Biraz gümbür gümbür geliyor sanki.
Fark etti ya. Ama şimdi aşağılarda, burayı vurunca aşağılarda titreşim var ya. Bir en son bakmak lazım ona.
Bir bakalım şimdi. Şimdi bunu bitireceğiz. Ondan sonra tekrardan sizle buluşuruz. Görüşmek üzere. Sarper elle de yapı yakıştı he.
Nasıl ama malzeme? Para vermedim buna gidip.
Bunu evde kendin yaptın değil mi?
Evde değil, atölyede.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Delikleri kapatıyorum. Dyson'ımızla. Tanesini ne kadar aldık?
Tanesini yirmi dört liraya aldım.
yirmi dört liraya aldık bakalım.
Ne al buradan aldık.
Buna ne zaman zam gelecek?
İnter- İnternette daha uyguna yoktu. Al buradan aldık. En ucuza da yirmi dört liraya aldık. Sarper şu an delikleri kapatıyor. Aslında biraz önce ben yaptım biraz da buraları. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz şu an? Evet, bunları ben yaptım.
Leş!
Ne kadar beceriksizim silikon konusunda. Bunları da Sarper.
Silikonumuzu da bitirdik. Delikleri kapattık. Ee, birkaç yer vardı ufak. Zımpara yaptık. İşte boyamızı yaptık. En son delikleri kapattık. Bitüselleri de yapıştırdık. Biz iki tane bitüself almıştık.
on metrelik on santimden
on metrelik on santimden iki tanesi bitti ama ufak tefek daha yerler var.
kapı kapılar falan var.
Oralar için de bir tane kapılar var. Davlumbazların birkaç yeri kaldı. Oraları da yapacağız. Sağlam olsun diye yeterli ama gene yapacağız. Onun haricinde bu hafta içi plan programı çizeceğiz. Elektrik.
Bu hafta ne yapacağız Çağrı?
Bu hafta pis su tankını alacağız. Temiz su tankını alacağız. Elektrik kabloları, gaz hortumları, su hortumları.
Su hortumları.
Yani tesisat işlerini halletmeyi planlıyoruz. Ondan sonra da geri kalan yalıtıma devam edeceğiz. Ondan önce girip yalıtıma girip sonra bir daha kesip yapmak istemiyoruz. Abi bu arada tavan ekimiz var. Yeni aldık. E, duşumuzun ve işte buzdolabının konulacağı yerlerin de menfezleri kesilecek. Onları planlıyoruz. Çok kurumsal bir video oldu bu. <laughs> Öyle yani genel olarak şimdilik işin çoğu bitti diyelim. Karavana hiçbir şey kalmadı. <laughs> Yani
Çok işimiz var.
çok işimiz var ya. İşimiz var ama önümüzdeki hafta epey bir kolaylayacağımızı düşünüyorum teknik olarak. Tadilat olarak. Zaten çizimi de yaptırdık. <clears throat> Çizimin zaten örneklerini de sizinle bir sonraki videoda paylaşırız yine. Bu kadar.
Paylaşacağız.
Var mı başka bir şey?
Başka bir şey yok. Hafta içi görüşeceğiz ya da hafta sonu.
Yani görüşelim. Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle.